Sual, ehli sünnet kime denir? Eshab-ı kiramın üstünlüğüne inanmayan onlar hakkında kötü düşünenler var. Onların hepsi alim ve adıl değil miydi? Cevap, Eshab-ı kiramın aleyhi rıdvan, hepsini sevenlere ehli sünnet denir. Eshab-ı kiramın hepsi alim ve adıl İnsanların efendisinin, sallallahu aleyhi ve sellem, sohbetinde, hizmetinde bulunmuşlar ve ona yardımcı olmuşlardır en az sohbette bulunanı bile, eshab-ı kiramdan olmayan en yüksek veliden daha yüksektir. O İslam güneşinin, o Allahü Teala'nın Habibinin bir sohbetinde, bir teveccühünde hasıl olan haller, o mübarek nefesleri ve nazarları tesiriyle zuhur eden kemaller, o huzura, o yakınlık saadetine kavuşamayanlara nasip olmamıştır. Eshab-ı kiramın hepsi, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmin, daha ilk sohbette nefislerine uymaktan kurtulmuşlardır. Hepsini sevmekle emrolunduk. Şiratül İslam. Şerhinin ilk sayfelerinde Eshab-ı Kiram'ın aleyhi Rıdvan hepsinin hakkında mümkün olduğu kadar iyi söyleyiniz, onların hiçbirine sakın dil uzatmayınız diye yazıyor. 72 fırkaya gelince kimi ifrata vararak, taşkınlık yaptı, kimi tefrite düşerek haklarını vermedi, kimi akla güvendi, kimi felsefeye ve eski Yunan felsefecilerine aldandı. Böylece dini İslam'da olmayan, hatta yasak olan şeyleri yaptılar. Bir dıt sarıldılar. Sünneti, yani İslamiyeti bıraktılar. Ebu Bekir Sıddik, Hazreti Ömer, radıyallahu anhüma gibi eshab-ı kiramın aleyhi rıdvan icma ile en üstüne olanlarını, hatta Peygamber Efendimiz'i aleyhisselam çekemeyenler zuhur etti. Peygamber Efendimiz'in miraca, cesedi ve ruhu birlikte olarak götürüldüğünü inkar edenler türedi. İslam Ahlakı Kitabı Sayfa 182 Kaynak Dinimizislam.com